Arkadaşlar kreatör gördüm. Şaka mı? Şaka mı? Arkadaşlar direkt videoya daldım. Şaka mı? Kreatör hayatımda ilk defa görüyorum. Yani şu an şoktayım arkadaşlar. Direkt kayda almak istedim. Arkadaşlar kreatörle bir gün. Yani hayatımda hiç böyle bir video çekmedim. Konisi yedek hayırlı olsun. Arkadaşlar bunu bana Melody buldu bu arada. İki kreatör. Arkadaşlar sana o kadar teşekkür ederim ki şu an. Çok harikasın. Çok harikasın. Çok harikasın. Arkadaşlar kreatör buluyoruz. Umarım biz de bir gün kreatör oluruz. Diğer kreatör nerede bilmiyorum. İki tane kreatör de buradaymış arkadaşlar. Ben de tam diğer videoyu çekiyordum. Başka kreatör yok. Aha. Josie burada. Arkadaşlar inanmıyorum şu an. Bu arada Sunny de Reim Kataba'yı görmüştü. Arkadaşlar. Ve Beyza'nın yani tatlı resim köşeme hem Lucy hem de Velix'i yorum yapmış. Yani böyle şeyler çok sık rastlanıyor aslında ama hayatımda ilk defa böyle bir şey var. Direkt kayda alayım dedim. Kreatörle bir gün konumuz, direkt videoyu başlattım yalnız. Gördüm. Direkt video başlattım. Diğer kişi de burada. Yani bunları tanımıyorum bu arada. Sadece öylesine video çekiyorum. Yani belki de abone olurum arkadaşlar. Herkesi davet... Zaten herkes burada var arkadaşlar. Herkesi davet ediyorum. İnanmıyorum şu an. Evine like da atacağım. <clears throat> De onun evinde fotoğraf çekineceğim. Şöyle. Arkadaşlar. Aşırı iyi yani. Çok mutluyum. Happy koyacağım o yüzden. Happy yazısı. Çok heyecanlandım arkadaşlar. İlk defa böyle. Arkadaşlar inanmıyorum şu an.
Şöyle. Bir dakika. Onu nereden buldun diye soracağım. Onu nereden buldun? Arkadaşlar. Sen. Onu nereden buldun? Yani nasıl geldin? Nasıl ikna ettin? Takip ediyor musun onu? Hayır. Hayır. Tanımıyorum. Hayaller sınır tanımaz. Ben de. Yani ben de. Ben de. Ben tanımıyorum arkadaşlar yani. Ama gerçekten şu anda ona çok teşekkür ederim. Direkt Melody'yi etiketlemek istiyorum. Melody'ninki nasıl beğenmeyi unutmuşumdur. Melody bana gösterdi hayatımda böyle fırsatı. O yaptı arkadaşlar. Yani Melody, ah, günlük sınıra ulaştık. Bunu böyle aktaracağım o zaman. Kaydedeceğim. Yani hala online'lar mı bilmiyorum. Arkadaşlık isteği atardım. The Darwin niye kabul etmiyor? Bakıyorum. Arkadaşlar kreatörler oyundan çıkmış. Umarım <laughs> videoya çıkmışızdır. Burada çoğu kişi toplandı ama ben bir şey göremiyorum. Kreatörlerle bir gün dedik ama yani. Şöyle. Bunlar da onun takipçisi. Aa, Josie var. Josie. Atalım arkadaşlar. Josie. Josie. 000. Umarım biz de bir gün oluruz arkadaşlar. Arkadaşlık isteği attım. Direkt geldi zaten. Başka var mıydı? Bir tane daha vardı. İlk girmeyi nasıl başarmış onu çok merak ediyorum. Ama yine onu da attım. Direkt geldiler. Dünyadalar. Şunu düşünebiliyor musunuz yani? İki tane kreatör ve burada bir tanesi. <clears throat> Arkadaşlar. Merhaba. Amandina. Amandina. Aha yakaladım. Amandina. Aa, Sadık Dost takas şeyi yok. De diğerine gidelim. Josie. Burada onun takipçileri var. Burada onun takipçileri var. Bir dakika. Merhaba diyeceğim. Türk değiller galiba zaten.
Bir şey deneyeceğim. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Amandina'yı yakaladıktan sonra... Aha, Josie. Josie'yi taşıya bastım. Umarım kabul eder. Ya. <laughs> Of. Nefesim kesiliyor. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Kabul ederse patlayacaktım. Çığlık atacaktım. Aha, Amandina. Heh. Bunu da taşımak istiyorum. Taşımayı da şey yapmış. Nasıl yapıyorlar? Of, bari milletle sadık dost takası yapalım. Joker sadık dost. Bir sadık dost arıyorum. Binek sadık dost. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Of. Arkadaşlar. Böyle bir fotoğraf alacağım. Aniden almak istiyorum. Alacağım. Davet edeceğim. Amandina. Pilim az arkadaşlar ama olsun. Yani ben şarja takacağım. Yani herkes gelir umarım arkadaşlar. Dünya dolmuş olabilir zaten, aniden doluyor. Şöyle direkt alıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlandım şu an ama. Ve ben bunları büyütme şeyi yapacağım arkadaşlar. O yüzden ben hemen bir bunları şey yapayım. Büyütüyorum farkındaysanız ve parti yapacağım. Parti kreatörler gelirse çok mutlu olacağım arkadaşlar. Ve bakıyorum şu an. Umarım başka dünyada değilizdir. Neyse, bunu büyüttükten sonra bu fırsata şey olmadan hemen gideyim bence. Ya da gidelim. Ama ben aynı dünyada olmuş olabilirim belki. Bir de takipçilerim aniden geliyor. Canlı mısınız? Canlarım. Bir dakika, ben bir de bunları büyütmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar da açılıyor görmüş olduğunuz üzere. Ve şimdi aç dedim. Hemen aç dedim. Baykuş çıktı.
01 Creator. Evet, bir tanesi kaldı. Brother. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de bunların okuması, Ricard sonunda hapishaneden çıktı. Okumayı unutmuşuz. Hemen şey yapalım. Teşekkürler bilinci, beni kurtardın. Glitch beni portala fırlattıktan sonra uzay zamanda kayboldum. Ben mi kurtardım? Yanlışlıkla bir sürü yere gittim. Kaybolmuşum ve korkmuştum. Bir yerde onu gördüğümde ben bile zannettim. Gerçekten o muydu bilmiyorum. En iyisi bunu tamamen unutmak. Evet. Taşı dedim. Bilim insanı. Bilim bir kez daha günü kurtardı. Böyle demek isterdim. Ama hala anlayamadığım bir şey gezginin buraya geri dönmesine yardımcı olmuşa benziyor. Her neyse, Glitch ve Flicker'a karşı bir zafer daha kazandık. Aynen. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ada Jisoo. Onu ben çağıracağım arkadaşlar. Herkese çağırıyorum. Herkes gelsin ama davet edilmiyor görmüş olduğunuz üzere. Şaka. Bir dakika bekle. Şaka yapıyorsunuz. Arkadaşlar hemen şunları da yatırıyorum ve çok heyecanlıyım. Bakıyorum şu an online'lar mı? AMANDİNHA ve JOSİ. İkisini de davet ediyorum direkt. Bu özel bir dünyaymış. Uf arkadaşlar kesin video çekiyorlar. Bu arada videolarının linkini bana atar mısınız? Video linki veyahut da şarkı sorarsanız yorumlara yazabilirim. İstediğiniz editler varsa da sizlerle edit yapabiliriz. Bu ne böyle? 280 bir şeyim yok. Direkt bir şeyler alacağım. Hangisini alayım? Bunları alıyorum. Craftlands taburesiymiş. Bunlardan alacağım. Bundan yok bende. O zaman şöyle biraz biriktirip yapalım. O gittiler. Bu ne alaka? Araç ne alaka? Heyecanlandım. Ay buradaki araçlar çok iyi. Hadi gel. Koş. Niye gelmiyorsun kız? Baykuşum eziliyor orada. Of arkadaşlar Melody koş koş koş. Son anda yetiştin dostum. Yeşil yapışkanın üzerinden geçersen yavaşlarsın. Bunu bilmeyen var mı bilmiyorum. Arkadaşlar bir de gece oldu yani çok heyecanlıyım şu an. Teşekkür ederim yazmış. Rica ederim.
Melody. Sana basıyorum kornayı. <laughs> Çok heyecanlandım. Keşke burada kreatörlerden bir tanesi olsaydı güzel olabilirdi. Neyse biz hemen hazırlanıyoruz. Size hile göstereyim mi? Böyle hareket ettirebilirsiniz eğer yaparsanız. Ve böyle durduk yere basıyorsunuz ya. Böylelikle önden gitmiş olursunuz. Bu da bir hile sizler için. Ve özellikle de şu okların üzerine koyun. Mesela bomba mı çıktı? Tam burada bombayı basın mesela. Oradan hızlanmak için geçen insanlar çok fazla oluyor. Aynı şekilde bunu da öyle ve havaya da koyabilirsiniz. Zıpladıkları için havada aniden yavaşlıyorlar ve hep yavaş gidiyorlar. Bana da sürekli bu geliyor, kafayı taktı. Ama bakın bombaya asla yakalanmayın. Ve hız bombalarında sakın basmayın benimki gibi, yoksa düşersiniz. Bunu da havaya attım bir tane. Kendim yakalanacağım kesin. Tamam. Ve tüm sürpriz kutuları aniden toplamaya çalışmayın. Örnek böyle sürekli çıkıyor sizlere. Sinir bozucu. Yani hiçbir şey olmuyor, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar. Ve hız gücünü de okların yanında kullanın ama dikkatli. Mesela bu beni çok düşürüyor. Dikkatli alanda kullanın ve bunu da arkadaşlar bazılarının yanında yapın. Mesela az önce yapmamız gerekirdi. Şimdi koyuyorum mesela, atıyorum, yakalıyor. Süper, harika. Dit. Güzel ve şu an zaten kapışma var. Gerçekten çok heyecanlı arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Onu yapın dedim işte. Az kalsın ben yakalanıyordum. Ve burada aniden basın. Melody var. Süper. Buradan ay zıplayamadım. Of. Melodiyi tutacağım. Tam çıkışa yakın birini tutuyorum. Ya o kişi ne alaka? Buradan çok para kazanıyor bu arada, alabilirsiniz. Aa, ne kadar güzel bir şey çıktı. Mantar mantar. Benim de profilimde mantar var. Bir şey diyeceğim. O ne? Çok güzel bir şey çıktı. Aa, İnanmıyorum, çok iyi bir şey. Bunların anlamlarını da şey yapamıyorum. Güzelmiş arkadaşlar. Bu arada bende ses açık değil. Kuaförün sesi falan da değişmiş. Şöyle gel bakalım. Gelsen. Şöyle. Bir dakika gel diyeceğim. O kim dediğim andan itibaren arkadaşlar kreatörleri buldum.
Hemen buradan bunları alıyorum ki arkadaşlar o sıraya kadar şey olsun diğer video için binek birleştirme şeyi yapacağım çünkü artık ne kadar oldu bilmiyorum. O sıraya kadar da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bir dakika. Yanlış. Şöyle melodiyi bindirelim ve işte bu. Güzel. Ve bu sadık dostumuzu da 5. seviye yapalım. Diğeri 3. seviye. Onu da yapalım. Sonrasında arkadaşlar. Burada şarkı çok güzel. İlk defa bir şarkıyı açarak video çekeceğim yani. Çok eğlenceli bence. Havuza da gidiyoruz, şelalede. Ve şelale gerçekten aksaydı daha güzel olabilirdi. Akıyor aslında ama daha foşur foşur aksaydı mesela. Ve şelale görünmez bir alana konulmuş. Bakar mısınız? Ama çok güzel bir detay. Bu oyuna bayılıyorum ya. Şöyle kreatörler Öyküm de gelmiş. Ve sürekli oynadığımız için 66 aldık. Ve Öyküme de buradan merhaba diyelim. Şimdi arkadaşlar böyle durduk yere geziyoruz. Sen benim en iyi arkadaşımsın ya. Ben seni çok seviyorum. Seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum demiş oluyorum. Siz de benim en iyi arkadaşımsınız. En güzel takipçilerimsiniz. Şu anda bayağı bir like aldım. Ay. Abonem var arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada daha fazla pet almaya çalışıyorum sizler için vermeye. Ayıcık Boto, Şimşek Pegasus bunlardan falan yok tabii ki bende. Ama gelişmeye çalışıyorum. Arkada. Arkada. Ne yazdım ben? Sen benim en iyi arkadaşımsın. Ve siz de öylesiniz. Seviyorum. Şimdi arkadaşlar böyle. Nisanur da gelmiş. Herkese merhaba. <laughs> Yani Nisanur'a merhaba. Arkadaşlar bugün de kreatör videomuz bu kadardı. Zaten partın devamının uzayacağını sanmıyorum. Çok şey bir olaydı benim için. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Hepinizi çok seviyorum ve bakalım en son ne durumdalar. Hala buradalar. Davet ediyorum ama özel dünya olduğu için arkadaşlar gidemiyoruz, anladınız mı?
Yani özel bir dünya. Aynı şekilde bu da. Seni görmek güzel. Ne dediğim seni görmek güzel. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Çıkın ve hoşçakalın. Arkadaşlar bir de kapatmadan önce bir şey göstermek istiyorum. Kreatör partisi mi var bilmiyorum ama bir tane daha kreatör geldi şu anda. Tail diye. Taşıya bastım yine. Arkadaşlar isteğini attım ve profilini beğendim. Yon'dan da takip edeceğim. <laughs> Ve canlı yayın yapıyorlarmış arkadaşlar. Canlı yayına çıkacağım yani. Çok heyecanlıyım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bana da linkini atın bulabilirseniz, kanalı varsa. Yani çok heyecanlıyım şu anda arkadaşlar. Gerçekten ilk defa böyle bir şey var. Ve şu anda hemen geçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi kalabalık orada. Fotoğrafını falan çektim. Arkadaşlar burada. Selam. Taşınma memnun oldum. Selam dedim yanlış. Ay taşınca memnun dedim. Of, canlı yayın yapıyormuş arkadaşlar. Kreatör partisi var herhalde. Diğer kreatörlere bakacağım bir de. Diğer kreatörlere falan bakacağım. Başka kim var? Başka Özgür TV. Aa, Maya vardı onun. Tamam. Ruim Kataba var. Tamam. Velixi. Dur. Yanlış yazdım. Bunlar çok popülerler arkadaşlar. Bayağı tanınan kişiler, kreatörler. Yani çevrim içiliklerini kapatmış olabilirler. Başka kim vardı? Yani arkadaşlar tebrik ediyorum, nasıl yaptınız? Burada fotoğraf bölümü falan da yok ama. Fotoğraf çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi böyle yaptım. Yani gel diyeceğim ona. Çünkü yok. Ben de ona bakıyor şu an ama. Sınırsız güç. Gel. Herkes gitti arkadaşlar. Direkt kreatörün yanına. Neyse arkadaşlar, daha fazla şey yapamam. Yani sizlere fotoğrafını çekerim. Onlar zaten gitmişti. Herkese görüşmek üzere.